Merhabalar, ben Hakan Tunç. Gemi İnşaatı ve Gemi Makineleri Mühendisiyim. Sanmar Tersanelerinde Satın Alma Müdürü ve aynı zamanda Özel Projeler Müdürlüğü yapmaktayım. Sanmar 1976 yılında kurulmuştur. Türkiye'nin 5 büyük limanında romorkörcülük ve kılavuzluk hizmeti vermekteyiz. 21 adet modern romorkörümüzle birlikte yaklaşık olarak 33 adet deniz vasıtasıyla bu hizmeti gerçekleştirmekteyiz. Filomuzun yaş ortalaması 3'ün altında olup Türkiye'nin ve aynı zamanda dünyanın en modern romorkör filolarından bir tanesini oluşturmaktadır. Sanmar, Tuzla ve Altınova tersanelerinde yılda ortalama 24 tane romorkör imalatı gerçekleşmektedir. Bu romorkörlerimizin büyük bir kısmı yurt dışındaki müşterilerimize teslim edilmektedir. Sanmar Altınova tersanemizde 4 adet kapalı holümüz vardır. Bu hollerde işçi sağlığı ve güvenliği açısından en üst düzeyde önlemler alınarak imalatlarımız gerçekleştirilmektedir. Kapalı alanda inşasını gerçekleştirdiğimiz romorkörlerimiz görmüş olduğunuz havuzumuzla birlikte denizle buluşmaktadır. Havuzumuzun boyu 82 metre olup aynı anda iki tane romorkörü havuzlayabilme kapasitesine sahibimiz. Havuzumuz vasıtasıyla romorkörlerimizin güvenli olarak denize inişini sağlamaktayız. Gerek yeni inşa romorkörler, gerek ise operasyondaki romorkörlerimizle Borusan ile stratejik ortaklıklarımız var. Yeni inşa romorkörlerdeki en önemli noktalardan bir tanesi ana makinelerin, jeneratörlerin ve malzemelerin zamanında gelmesidir. Operasyon tarafında ise aynı şekilde ana makinelerin sürekli çalışır durumda olması bizim işimizin olmaz ise olmazlarından bir tanesidir. Filomuzda ve yeni inşalarımızda Cat'in C32, 3512, 3516 modelli ana makinelerini kullanmaktayız. Jeneratör olarak ise Cat'in C4.4, C7.1 modelli jeneratörlerini tercih etmekteyiz. Özellikle 3500 serisi makineler romorkör imalatında 40 ton ile 85 ton arasındaki romorkörler için idealdir. Teknik açıdan konuşmak gerekirse 3500 serisi romorkörleri değişik serilerimizde kullanabiliyoruz. 40 ton ile 85 ton arasındaki romorkörler için bu seri makinalar en uygun kapasite ve performansta görülmektedir. Sanmar tersaneleri olarak serilerimizdeki standartizasyon çok önemli. 3500 serisi makineleri kendi değişik serilerimizde kullanabiliyoruz. Jeneratörler için C4.4, 86 kW ve 99 kW'ları kullanmaktayız. Daha büyük enerji ihtiyacı olan romorkörlerimiz için ise C7.1 118 kW'lık jeneratörlerimizi tercih ediyoruz. Borusan ile operasyondaki romorkörlerimiz için müşteri değer anlaşması imzaladık. Bu müşteri değer anlaşması ile birlikte işçilik, yedek parça ve diğer hizmetler konusunda bir çerçeve çizmiş olduk. Bu çerçeve sayesinde kullanacağımız malzemelerin fiyatları, tedarik süreleri, işçilik ile ilgili süreler karşılıklı olarak belirlenmiş oldu. Operasyon takımımız Borusan'ın servis takımıyla gerekli iletişimlerde bulunarak Anında servis hizmeti alabilmektedir. Bu operasyon tarafı için en önemli kriterlerden bir tanesidir. Çünkü operasyondaki makinenin çalışması demek hizmetin devamlılığı anlamına gelir. Borusan ve Sanmar ilişkileri çok çok eskiye dayanmaktadır. Borusan ile yapmış olduğumuz anlaşmalardan, tedariklerden, aldığımız hizmetten çok memnunuz. Bu vesileyle Borusan'ın satış ekibi, servis ekibi, teknik ekibi ve müşteri destek ekiplerine çok teşekkür ederim.